Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere dün kullanmış olduğum Exzolt bit ilacının ve Biotik e, marka bit ilacının e, yararlarını söyleyeceğim. Exzolt olan bit ilacını ben sularına kattım, içirdim. Maşallah yüzlerine renk gelmiş. Gördüğünüz gibi herhangi bir kaşınma da yok hayvanlarda. E, Biotik dediğim ilacı da yaklaşık yirmi litre suyun içine iki kapak ataraktan basıp çıkardım tavukları. E, ayrıca e, yirmi litre suyu da pompaya doldurarak kümeslere sıktım ve şu an kümeslerimiz tertemiz oldu. E, şu an hayvanlarımın gördüğünüz gibi e, neşeleri yerine geldi. Çok canlılar. Yani iki tane hayvan kaybettim. Çok büyük bir e, zarar benim için. Ama şimdi kullandığım ilaçlar maşallah etkisini gösterdi. Exzolt bit ilacını zaten herkes söylüyordu. Özellikle arkadaşlarım çok öneriyorlardı. Bakın horozların yüzleri kıpkırmızı olmuş. Tavuklarımın da o şekilde. Çünkü bit o kadar emmişti ki renkleri solmuştu. Ama maşallah bugün hem keyifleri yerinde hem de yüzlerine gözlerine kan gelmiş. Herhangi bir kaşınma da yok. Kümesi de kontrol ettim. Kümeste de bit yok. Şimdi üç aylık olan kümesime bakalım. Burada üç aylık yarkalarım var arkadaşlar. Şimdi hayvanlarım da şöyle bir detaylı çekim yapayım size. Gördüğünüz gibi keyifleri yerinde. E, aynı uygulamayı bunlara da yaptım. Herhangi bir kaşınma söz konusu değil. Kümes komple ilaçladıktan sonra sularına da döktüm. Tabi sularına dökmek çok önemli. Exzolt e, bit ilacı zaten sularına dökülerek veriliyor. E, ayrıca dışkılarını da yiyen bit ölüyormuş. Şimdi biz ilk uygulamayı dün yaptık. İkinci uygulamayı da bir dahaki hafta aynı gün yapacağız. Tamamıyla e, çözüm sağlayacak diye düşünüyorum. Şimdi anaçların da kümesine bakalım. Şu an hayvanlarımızın keyfi yerinde. Evet. Anaçlarımı da yani suyun içine batırdım, çıkardım. Ayrıca Exzolt ilaçlardan kullandım. Şu an hepsinin keyfi yerinde. Yani bir tane horoz kaybettim. Muhteşemdi. Keşke baştan alsaydım. Şu an kümesimiz tertemiz olmuş. Herhangi bir bit yok. Hatta şöyle göstereyim size. Ee, bu yemliğin altı hep bit oluyordu veyahut da içi. Bakalım var mı şu an?
Şimdi içinde herhangi bir bit yok. Altında kırmızı kırmızı bit oluyordu ve herhangi bir bit yok. Kesinlikle. Bu sebepten dolayı sizlere blotic bit ilacını ve Exzol bit ilacını öneriyorum. Exzol bit ilacı iki ay süre için iki ay e, boyunca etkilidir bu arada.